Yana yakıla duvarlar çekin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim sorsan, bir de hepsi alın teri. Yana yakıla duvarlar çekin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim sorsan, bir de hepsi alın teri.
Yıllardır görmedik bir fayda. Sanki herkes aynı payda. Sorsan dostlar aynı soydan. Der bize Müslüm arka fonda. Sevda geçmez aynı koydan. Yüzü gülenin sürdü farklı yoldan. Dertlerin hepsi farklı boyda. Gün geçmez her gün aynı kavga.
Herkesin dilinde yıllardır bu fukara. Yardıma gelince nerede onca kumbara. Yapar oldu millet ortamlarda numara.
Hepsi söylemiş harbi ha.
Yeri gelir oynarlar inan ki farfara.
Yana yakıla duvarlar çekin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim sorsan, bir de hepsi alın teri. Yana yakıla duvarlar çekin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim sorsan, bir de hepsi alın teri.
Vur çek ezbere canım bak yanıyor mu? Dilsiz sanıyorlar konuşsak anlıyor mu? Kendime küstüm yarın yok. Bin kere gömdüm hadi lo.
Pişman olana dar gelir bir kasaba. Düşman olana çak bir selam merhaba. Kendime küstüm yarın yok. Bin kere gömdüm hadi lo.
Yaktı gemileri devirdi koylara, yelkeni gerdi mi çık yeni yollara. Kıyabım ellere düştü ateş evlere, verdiler garibanın
Ney var? Şiddet mi var? Harbi mi diyorsunuz lan? Nerede var şiddet?
rızkını tatile. Doyamadım paradan her gün
Bu mu? Bundan ne olacak lan?
yaradan, unutma onu veren de alanda yaradan.
Bir şey olmaz bundan ya.
İnanırım daha, daha nicesine. Kulak ver oğlum hadi vicdanının sesine. Yana yakıla duvarlar çekin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim sorsan, bir de hepsi alın teri. Yana yakıla duvarlar çekin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim sorsan, bir de Hepsi alın teri. Yana yakıla duvarlar çirkin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim, sorsan bir de hepsi alın teri. Yana yakıla duvarlar çirkin, yola çıkanın altında evi. Hayali kumara kursan derim, sorsan bir de hepsi alın teri.
Film zaten geliyor. Benim bildiğim film setindelerdi zaten. Hazır film setindeyken kameralar varken bir yandan da klibi çıkarmışlar ya. <laughs> Çok tatlı kız. Aynı kız aynen Şiza. Ya işte bir kaza olmuş başında. Kız yaşamış ama annesi mi babası mı ne ölmüş. Onlar çöpçüler de işte kafalarda full çöplerden oyuncak toplayıp çocuklara verdiler. En son Bilal bu kızı gördü. Aa dedi, bu kızın oyuncağını ben almıştım. Hop evden aldı geldi koydu mezarın oraya. Kız da döndü, mutlu galiba şu an. Ah lan. Güzel klip olmuş. Müzik de güzel. Fena değil. Şey çok iyi ya. Fatih falan giriyor ya verse'e. Nice nice nice. Klip çok hoş.